Got me falling right
Selamlar arkadaşlar. Selamlar sizler güzel insanlar. Selamlar. Bugün sizlerle birlikte saçma olmuş lan. Sizlerle birlikte bugün bomba bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün beyaz odun toplamaya gideceğiz. Beyaz odun ne derseniz wood, İngilizlere açıklamasını yapayım. Wood odun arkadaşlar. Wood bu. Bunu sen hazırladın mı? Ee, şimdi hemen bu toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Arabamızı alalım. Sen videodaki şeyi yapmıştım zaten. Aa oğlum. Bunu al. Bin kaç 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 kaç. Bin bin. Çok var. Var var. Ben bu kadar. Şunu da al, şunu da al. Lan şu Muhammed götürün ya. Aa şurayı merak ettim. Ana şarkısı. Oha. Üçlü balta var. Koy bir tane. Şimdi vurduk. Bir tane daha vur. Hemen bir tane daha vurursak. Zaten yeter arkadaşlar bunlar. Bak şimdi bak. Görürsün. Şu an vurmadı. Yemedi. Yemedi dediğim yakaladık. Buna vur. Bak buna vurdu. Gizemli olaylar. Ana vurdu. Şimdi vurdu. Yok vurmadı. Hadi. Alan kurtarsın ya. Hem dediğim gibi beyaz odun nerede derseniz bu videoyu arkadaşlar beyaz odun buradan işte. Hemen bunu ya. Amacımız sağ salim götürmek. Şuş lan kesseymişiz. Yalnız size alamayacağım gibime geldi. Yok sen kal. Çok aldık arkadaşlar. Bir, bir belki araç gitmeyebilir. Gel. Diyor ya. Allah takıldık bak şu an. Takıldık. Z H U G demiştim arkadaşlar, kabul edeceğim. İstek atın yabancı fark etmez. Kabul edeceğim. Ha bu yabancı galiba param var diye kabul etti. E, para diye istek attı. Türk de olabilir. Şu an ben bakayım. Şöyle şöyle bakayım. Yok. Hiçbir rastlantıya yap. E, rastlantıya neyse. Öyle bir şey. Gel gel gel. Şu anda beyaz odun buradan alacağız. Beyaz odunumuz buradan alacak. Kanallardan alırsanız bu Roblox videolarından haberdar olabilir. Her beğeni arkadaşlar farklı ağaçları keseceğim. Bunun kanıtıdır.
Ne yapabiliriz? Patem neredeydi lan? He tamam tamam. Patetini unutan insan. Bakın şimdi bak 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 bak. Hala. Lan çarpma bak. Ay. Şu an gerçekten çarpacağım diye zannettim ama çarpmadı. Onu saymazsın tabii. Lan arabadan ne çalışıyorum? Evet bakın şimdi bak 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 bak. Bak şimdi. Almayacak. Duydunuz mu? Garip bir olay. Bunu buradan ama kesersek. Yok. Sıra senden. Uyuma yok. Çalışma var. Size bu kadar yalandan mı topladım? Evet topladım sizlere. Gelsene lan. Bize iyi bakmalıyız. Herkese blacklist yapalım. Bize saldırmasınlar. Aslında saldırmıyorlar ki zaten. Sevmedi bu bizi. Bu bizi sevmedi arkadaşlar. Anan anan. Buraya gel. Gel. Ben seni bak oraya nasıl sokacağım. Fesat anlamayalım. Heh. Bak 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 yarış yapacağız onunla. Sen hatta önden gel. Gel sen lan. Bak bak. Kim yenecek? Şu an diyorum. Koşarsam şu andan hemen şuraya bir tane bir koy. Bir tane daha koy. Evet arkadaşlar beyaz olanımız böyle oluyor. Mesela en büyüğünü alayım sizlere. Aa bak. Buraya koyayım arkadaşlar. Bakın şimdi. Beyaz odunu o makineden geçirdiğinizde en iyi makine onu alırsanız geçirdiğinizde bakın hemen bu oluyor. Buna dönüşüyor. Ve bunu bunlara full yaparsak evimi halledecek. Arkadaşlar ben evi derece olarak göstertirim merak edenler için. Belki yapamazsam açık atarsınız bana. Kana, arkadaşlık atarsınız. Ne uzun konuştum. Şu çatıyı yapamadım ya. Çatıcı aranıyor. Atla akrobatik hareketler. Şuraya da bir kapı. Ee, tamam yaptık yani. Beyaz odunun yerini hala görmeyenler <laughs> izlesin. Evet. Güzel ya. Evet evet. Evet evet evet. Hemen arabamızı içinde değilse hemen geri alalım. Ala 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 ala. Şöyle dal, böyle dal. Şöyle dal, buradan çarp. Arkadaşlar neyse, kendinize görüşmek üzere. Ter bastı resmen ya, çok sıcak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açar.